Gerat <laughs> yaz. <laughs> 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 Savaş için duhazır, işi gol için duhazır. Anne berak muane ediyor. Ne 20 savaş Ne beradı gotun, ne PKK duhazır, ne her şeyi yapıyor. Ne embel PKK vakte bir bomba ilan etti ya. Er geç ilan sildi, kararını ilan edin, Ne zaman? Az edin, dişteki nafme. Eğer PKK 저희가 <목소리>